Ya ablacığım Allah aşkına sen başından anlatsana bana her şeyi.
O gün bir telefon geldi abla. Tanımadığım bir numara. Tanımadığım bir kadının sesi. Şu anda kocan Marseille Otel'de işte dört yüz bir numaralı odada seni aldatıyor diye. Neye uğradım şaşırdım. Otele vardım. Ne ara asansöre bindim, ne ara kapının önüne geldim hatırlamıyorum bile. Gücümü topladım, çaldım kapıyı. Celal açtı. Celal. Aşık olduğum adam. Emel odanın ortasında yarı çıplak dikiliyordu. Etrafa baktım, böyle yatak dağınık. Belli ki biraz önce öyle rahat bir kadın ki abla. Sanki Celal benim değil, onun kocası. Öyle bir genişlik. Yedi yıl abla. Yedi yıldır ilişkileri varmış. Yedi yıldır ben körmüşüm abla. O kadının koynundan çıkıp benim koynuma giriyormuş. Yedi yıl. Emel Yasemin'le Ferit'in ilişkisine kızmış. Ağzına geleni söyledi. Ne Celal'in erkekliği kaldı, ne Yasemin'in ucuzluğu. Celal en sonunda dayanamadı. Kaptığı gibi bıçağı.
Ya inanamıyorum ben artık. Ben inanamıyorum. Handan bu ne? Ne bu? Ya bu nasıl bir hikaye? Allah'ım.
Ah abla ben de inanamadım. Celal de inanamadı ki yaptığına zaten. Öylece dona kaldım abla ben orada. Hiçbir şey yapmadım. Yardım etmedim. O kadar öfkeliydim ki merhametimin önüne geçti. Yardım etmek istemedim. Ölsün istedim. Orada gebersin istedim. Döndüm arkamı gittim.
Gerisini biliyorsun işte.
Allah belanı versin senin Celal. Senin Allah bin belanı versin. Of!
Of. Handan sen neler yaşamışsın.
Sen neler yaşadın ablam? Ama sen neden bana bugüne kadar hiçbir şey anlatmadın? Ha? Ya bu derdin altına tek başına girilir mi? Ha, bu yük tek başına taşınır mı ablacığım ha?
İnsan utanıyor ablanı. Nasıl söylesin yani? Nasıl söyleyebilirim ki? Utanıyor insan.
Ya,
Oh.